Köyümüzün seçkin yemeklerinden patile yapacağız. Annem şimdi işleme başladı. İlk önce hamur yoğurma işiyle başlıyor. Eylül kalk. Git sen de babaannenin yanına. Biraz hamur versene anneciğim bana Eylül'e.
Gel, gel, ver, ver.
Hadi ver. Hadi git sana versin abi. Hadi.
Gel, gel kuzum.
Git babaanne sana biraz hamur versin. Tabağın içine koysun.
Yok, yok, burada, Burada.
Tabağa gerek yok, o kadar değil.
Yap.
Bizim kız da çiğ hamur yemeye baya bir meraklı olduğu için.
Sen de bile yap. Sen de bile yap. Yap, yap. Gel yap.
Bak o da hamur yapıyor şu an. Ya, mutfak biraz dağınık ama.
Ben Bir daha iyi hamur mamur daha yapmıyorum. Ben daha iyi
Hafta sonu yasaklarına denk geldiğimiz için.
Yok. Ben yaşlı oldum. <laughs> Daha hiçbir şey hiç yapmıyorum. Tura hatır için ben dedim. 3 gün dedi anne börek börek, ben dedim benim çocuğuma hatır için yaparım.
Evet, sağ olsun yaptı. Yiyeceğiz, yapacağız ya. İnşallah akşama yetişir. Güzel oluyor.
Afiyet
Onun da videosunu atarız akşama doğru.
Afiyet olsun oğlum.
Şimdi baş başa bırakıyorum onları. Akşam yemeği bittikten sonra tekrar bitiş yemeğinde bir video daha atarım.
Haydi herkesi öpüyorum, herkesi öpüyorum.
Eylül el salla babacığım. Salla, el salla babacığım. Tamam, bitti.